Bugün biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın açıklaması oldu ee, ve Cumhurbaşkanı E Y T'de bir açıklama daha yaptı. Yaş açıklamasından sonra bir açıklama daha paylaştı. Dedi ki milyonlarca vatandaşımızın sorunlarını herhangi bir sınırlamaya gitmeksizin çözüme kavuşturacak çalışmayı yakında meclisin takdirine sunuyoruz dedi ve böyle bir açıklama yaptı. Ee, şimdi artık gözler meclise çevrildi. Ne gelecek, ne olacak? E Y T'liler de bekliyor. E Y T'de süreç nereye doğru gidiyor? Bugün ayın dokuzu, ocağın dokuzu. E, maaşlar ne zaman alınacak? Ne zaman maaşlar gelecek? Emin Bey, ben size hem Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını değerlendirmenizi hem de süreci e, nasıl gözlemlediğinizi sormak istiyorum. E, bir de yani tahmini olarak sizin yorumunuz, E Y T'liler maaşlarını ne zaman almaya başlayacaklar? Bunları merak ediyorum.
Evet, size ve izleyicilerimize iyi akşamlar diliyorum. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı bu, bugün kabine toplantısı sonrasında e, iki bin yirmi iki senesinin, e, değerlendirmesini yaptı. Ve bununla ilgili çalışma hayatını bizi ilgilendiren, özellikle E Y T'lileri ilgilendiren yaş haddinin kalktığıyla ilgili, e, demeçlerini tekrarlamış oldu. Ve en yakın, e, zamanda bunun meclise geleceğini duyurdu. Orada tam net bir tarih vermedi. E, şu an mecliste bir, e, yasa var. E, bu a, taban aylık dediğimiz üç bin beş yüz liraya beş bin beş yüz liraya, e, yükselmeyle ilgili son dakika yayına girmeden iki saat öncesinde, e, direkt, e, me-, medyaya düşen, ajanslara düşen bununla ilgili plan bütçede, e, kabul edildiğiyle alakalı, e, bilgiler, e, oldu. Bundan sonraki süreçte taban aylıkta özellikle direkt, e, genel kurula gelecek. Genel kurulda oylama sonrasında, e, eğer onaylanırsa Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı imzasıyla beraber de, e, resmi gazetede yayınlandıktan sonra hayatımıza girecek. Ya bunu çok hızlı bir şekilde değerlendir, yani geçiş süreci oldu. Çünkü geçen hafta Perşembe günüydü yanılmıyorsam, e, e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması.
yüzde yirmi beşten otuza e, gelmesi.
E, evet, bugünkü, e, tarihimizde pazartesi günü oldu.
Hı hı.
Arada üç günlük bir süreç olmuş oldu. Neden burada günlere ta- takılıyorum ben? Şimdi meclise E Y T yasasının ne zaman geleceği ve oradaki sürecin kaç gün içerisinde sonuçlanacağı bizim için önemli. Burada, e, bugün itibariyle gelse plan bütçe, işte alt komisyon, üst komisyon, sonrasında genel kurul, Cumhurbaşkanı, resmi gazete. Ha, bunu geçmiş dönemdeki, e, torba yasaların hiyerarşisine bakıldığı takdirde tahmini bir süreç yakalayabiliriz. Ne demek bu? İşte plan bütçede konuşulması, işte örnek veriyorum beş gün, e, işte meclise gelmesi, e, üç gün, meclisten çıkması iki gün, beş günde öyle on gün olmuş oldu. Meclisten çıkar çıkmaz Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı'na gitmesi, işte örnek veriyorum iki günde öyle, on iki gün, bir ertesi gün resmi gazete, on üç gün max anlamda. Geçmiş dönem torba yasalara bakılıp o sürecin tarih kıstaslarına bakmak lazım. Yani ne zaman meclise gelmiş, ne zaman Sayın Cumhurbaşkanı resmi gazetede yayınlanmış. O iki tarih arasında birkaç torba yasayı değerlendirdiğimiz zaman E Y T ile ilgili yasa da otomatik olarak da bu süreçte olur. Çünkü E Y T'yi hem, e, siyasi, e, iktidar hem muhalefet, e, bunların her ikisi de geçmiş dönemde özellikle muhalefet, muhalefet dillendirdiğinden dolayı, e, otomatik olaraktan plan bütçeye takılacağını zannetmiyorum. Yani hızlı bir şekilde bu sürecin geçeceğini tahmin ediyorum ve oradaki süreç çok kısa olacaktır. Ha, bugün ayın dokuzu, yani önümüzdeki on beş gün, yani dördüncü haftanın başına kadar gelirse, dördüncü haftada da, e, önümüzdeki, e, e, dördüncü haftanın başında da olursa bir haftalık bir süreç kalır. O bir haftalık süreçte de internet üzerinden başvurular yapıldığı takdirde ocağın sonuna yetişmiş olur. Şubat'ta da ilk Mart, ama en kötü şartlarda yine Şubat'ta yasalaşırsa, e, başvurular da Şubat'ta yapılırsa Mart'ta olmuş olacak.
Hı hı.
O tarihi tam olarak net ben kestiremiyorum. Bununla ilgili, e, okuduğum, e, haberlerde bir kulis haberi maalesef yoktur.
Peki e, şunu merak ediyorum. Bülent Turan'ın bir açıklaması olmuştu AK Parti Grup Başkan Vekilinin. Demişti ki işte e, Şubat e, en geç Mart ayında e, en geç olarak söyledi tabii, bunu bu şekilde telaffuz etti. Maaşlar yatacak dedi yani. Bununla ilgili bir açıklaması oldu. E, tabii bu noktadan sonra da E Y T'li vatandaşların bazıları yani Mart'a mı kaldık acaba, Mart'tan sonraki süreçte de uzar mı diye kafaları karıştı. Ee, siz bu konuyla alakalı sürecin bu kadar uzayacağını düşünüyor musunuz? Yani e, hani tahmini olarak Mart'ta maaşın e, yani Mart'a kadar beklenilmesinin eğer böyle bir süreç varsa sebebi tam olarak nedir? Komisyon görüşmeleri bu kadar hızlı, hızlı fazla mı sürecek? Yani e, bunların yanı sıra görüşmelerin hani muhalefetin de olaya olaylı bak e, olumlu baktığını biliyoruz. Sonuç olarak hani herhangi bir zorluk çıkmayacak. Ha belki şu olabilir, taslakta tartışmaya açık maddeler olabilir. Bunların tartışması biraz sürebilir. Ama ne kadar sürebilir ki en fazla? E, onu da ayrıyetten sormak gerekiyor. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu Mart açıklamasını? İki aylık bir süreç var yani Mart'a kadar. Ciddi de bir süre.
Şimdi bizim bu E Y T ile alakalı, e, neydi? Süre, yaş ve prim vardı. Dolayısıyla yaş kalktı ama sadece, e, sekiz Eylül doksan dokuz öncesiyle alakalı S S K'lıları kapsamayacak bu. Bağkurları da kapsayacak, emekli sandığını da kapsayacak. Bağkur'la emekli sandığında yaşlar kalkınca onların hesaplamaları biraz farklı. Çünkü bir Haziran iki bin yirmi ikiye göre, e, Bağkur, e, keza yine E, on dört Haziran'a iki bin ikiye göre de emekli sandığının hesaplamaları vardı. Ama yaş kalkınca buradaki tarihler de, e, değişmiş olacak. Bunlar da işin içerisine girmiş olacak. Keza, e, bunların kısmi emeklilik dediğimiz baştan beri konuştuğumuz, e, işte o on beş yıl üç bin altı yüz gün elli elli beş yaşlar var. Bağkur'da beş bin dört yüz, e, iş günü, e, sigorta başlangıcından sonra on beş yıl elli elli beş var. Em-, emekli sandığında altmış bir yaş beş bin dört yüz iş günüyle olanlar var. E, işte çiftçi Bağkur'u var, çiftçi S S K'sı var. E, bunlar da işin içerisine girecek. Ha, şu an muallakta olan ve talepleri olan bugün, e, e, Esnaf Sanatkarlar Başkanı e, Sayın Palandöken de Cumhurbaşkanı ile alakalı bir görüşmesi olmuştu.
Bağkur tescil mağduriyeti ile ilgili
Orada Bağkur ma-, tescil mağdurları ile ilgili taleplerini dile getirmişti.
ve prim sayısı ile ilgili.
Evet, prim sayısı ile ilgili, özür diliyorum. Ee, işte dokuz bin değil de daha iyileştirme talepleri olmuştu. Ha, yine Bağkur tescil mağdurları da bu grubun içerisine girecektir. İşte iki bin, iki bin bir, iki bin ikideki asker ve polislerimizin sivil okul borçlanması ile ilgili talepleri var. Ee, onlar da işin içine girecektir.
Hı hı.
Ha, yine komisyonlarda, e, ben staj, çırak ve stajların konuşulacağını tahmin ediyorum. Bu tekrardan gündeme geleceğini düşünüyorum. Ha, bunların kabul olup olmayacağını net olarak bilemiyorum tabii ki ama yani birçok detay var. Ha, bu detaylarla alakalı, e, orada komisyon süreci belki bundan dolayı uzayabilir. Çünkü sosyal güvenlik gerçekten çok derin bir konu ve her tarih farklı bir, e, emeklilikte, e, ye-, yeni, e, yeni, e, farklı rakamlar, yaşlar çıkardığı için bunların hepsinin giderilmesi amaçlı da, e, konu biraz uzayabilir işin açıkçası.
Ee, şimdi aslında çok önemli bir detay söylediniz. Ee, staj, Bağkur gibi konularla birlikte genişleyebilir diye. Yakın bir zaman önce de işte pazar günü olması gerekiyor. Ee, S G K uzmanının açıklaması vardı. Aldığım duyumlara göre yüzde doksan dokuz işte staj da yasanın içerisine dahil olacak diye. Ee, benim de kişisel olarak aldığım bilgiler dolayısıyla stajın da, e, stajla ilgili de çalışma yapıldığı e, bilgisini aldım ama hani bakanın burada bir olumsuz e, cevabı vardı. E, şimdi bu stajın veya başka herhangi bir konunun dahil edilmesi, e, şunu merak ediyorum. Yani mesela diyelim ki staj dahil edildi, Bağkur e, dahil edilmedi ya da Bağkur dahil edildi, staj dahil edilmedi. Süreci ne kadar uzatır? Yani E Y T'nin dışında stajın veya Bağkur'un e, eklenmesi süreci ne kadar uzatır? Ha bu arada şunu da ifade edelim. Astsubayların e, ve polislerin sivil okul borçlanmasıyla alakalı yaşadığı bir mağduriyet de var. Bu da konuşuluyor. E, ve e, bu konuyla alakalı da Nalan Hanım katıldığı, geçen katıldığı programda kendisinden o konuyla ilgili dosya istediklerini de ifade etmişti yetkililerin. E, benim merak ettiğim şey şu, yani hani kısaca onu sorayım size. Böyle bir eklenti bu süreci komisyonda çok uzatır mı? Ne kadar uzatır? E, onu merak ediyorum.
Yani fazla uzatacağını da zannetmiyorum. Çünkü oradaki komisyonun e, eşit anlamda e, yani bütün e, siyasi belli bir e, mecliste belli bir sayının üzerinde olan e, siyasi partilerin belli bir oranda o komisyona katılımı var diye biliyorum. E, dolayısıyla bunların hepsi e, dillendirilecektir, masaya yatırılacaktır, konu eksisiyle artısıyla konuşulacaktır. E, sonrasında da yani gün bazında en fazla e, bu ileri atabilir ama böyle haftalar, ayları süreceğini tahmin etmiyorum işin açıkçası. E, ama çok fazla e, buna benzer talepler var. Yeri geliyor mağduriyetler var. Bunların giderilmesi amaçlı detaylandırılması yapılacaktır. Ha, süreci bir sonraki aşamalarda burada e, olumlu değil de sonrasında e, tekrardan gelebilir mi? Tekrardan da gelebilir. Bu da olabilir. Çünkü e, Çalışma Bakanımız Sayın Vedat Bilgin bununla ilgili biz bütün sorunlara eğileceğiz. Dosya dosya, kademe kademe bunları çözerek geliyoruz dendi. İşte asgari ücret keza e, üç bin altı yüz ek gösterge, işte e, sözleşmelerin kadroya alınması gibi gibi birçok detay var. Ha, çalışma hayatıyla ilgili belirleyici e, çok fazla detay olduğu için de birçok kesimin burada da mağduriyeti giderilmesi amaçlı olumlu bir e, torba teklif çıkacağını ben tahmin ediyorum.
Peki değerli izleyenler.